Ezberleme, görselleştir. Unutma, hatırla.
Harika, enerjimiz yüksek, devam ediyoruz. Halk edebiyatının aşık tarzı konudaki en önemli temsilcileri isimlerinden yola çıkarak absürt ve abartılı bu hikaye kurgusuyla hafızanıza kaydedeceğiz. Bu hikayede mekanımız kocaman yeşil bir Aşıklar Tepesi panayırı. Gözünde burayı canlandırarak başlayalım. Hikayenin adı Aşıklar Tepesi'nde Büyük Kapışma. Mekana devasa bir kapıdan giriyoruz. Kapının üzerinde sazlı sözlü giriş yazıyor. 16. yüzyıl sanatçılarımız Köroğlu ve Pir Sultan Abdal'dır. Panayırın girişinde tepenin en yüksek noktası Bolu Dağları gibi düşün. Kör bir adamın oğlu duruyor. Bu kör adamın oğlu elinde saz yerine kocaman bir kılıç ve kalkan tutuyor. Dağın tepesinden aşağıya Bolu Bey'ine doğru bağırıyor. Benden selam olsun Bolu Bey'ine. Buradaki kodumuz Köroğlu. Zaten sanatçının adı da Köroğlu. Yiğitlik, koçaklama, Bolu, bunları görünce Köroğlu aklına gelecek. Hemen onun yanında başında sultan tacı olan yaşlı bir pir duruyor. Eskiden bilgili dedelere, önder dedelere pir denirdi. Bugün Alevi Bektaşi geleneğinde de hala daha pirler devam ediyor. Ancak bu sultan sarayda değil, halkın içinde bir derviş yani aptal kıyafetiyle duruyor ve elinde kanlı bir dar ağacı ipi var. Pir Sultan Abdal hem sultan tacı takıyor hem aptal derviş, yani aptal da derviş aynı şey arkadaşlar. Tekrarlıyorum bu sebeple aklınızda kalsın diye. Hem aptal hırkası giyiyor. Sivas'ın soğuğunda elindeki iple dar ağacında olsak bile dönmeyiz yolumuzdan diyor. Tasavvuf, Sivas, idam, dar ağacı kelimeleri gördüğünde Pir Sultan Abdal aklına gelecek. 17. yüzyıl sanatçıları olarak Karacaoğlan, Kayıkçı Kul Mustafa ve Aşık Ömer. Tepeden aşağı inince gürül gürül akan bir nehir görüyoruz. Nehrin kenarında esmer yakışıklı bir oğlan var. Bu oğlanın yanında ormanda gezen karaca, yani bir geyik türüdür karaca, bir karaca gelmiş. Karacaya sarılmış etrafındaki güzel kızlara şiirler okuyan çapkın bir oğlan. Sadece aşkı ve doğayı anlatıyor. Dinle işi yok. Tekke ile işi yok. Burada güzelleme, aşk, doğa, din dışı konular denildiğinde Karacaoğlan'ı yapıştır. 17. yüzyılda olduğunu da unutma. Kayığın içindeki kürekçi yani kayıkçı kayığa genç bir asker bindirmiş. Genç askerden Genç Osman aklına gelecek. Askerin pazularını gösterip destan yazıyor. Buradan da Kayıkçı Kul Mustafa'nın Yeniçeri şairi olduğu aklımıza gelecek ve Genç Osman destanını yazdığı aklımıza gelecek. Nehrin karşı kıyısında ise asker kıyafetli Yeniçeri bir adam sırtında Ömer yazan kocaman bir çuvalla duruyor. Çuval o kadar dolu ki taşıyamıyorlar. Aşık Ömer, sırtındaki çuvalın içinde binlerce şiir var. En çok şiir yazan aşıktır.
Askerdir, ordu şairidir. Asker olduğu için elinde kalem, gurbet gurbet geziyor. En çok şiir yazan ordu şairi, gurbet teması bizi Aşık Ömer'e götürecek. 19. yüzyıla baktığımızda Dadaloğlu, Seyrani ve Erzurumlu Emrah'ı görüyoruz. Panayır'ın diğer ucunda kavga var. Dev gibi bir adam sırtında koca bir dağ almış havaya kaldırıyor. Adam dağı sırtlamış, elinde mızrak, ferman padişahınsa dağlar bizimdir diye bağırıyor. Göçebe çadırını kuruyor. Buradan da koçaklama, epik, dağlar, iskan politikası yani isyan söylemleri bizi Dadaloğlu'na götürecek 19. yüzyıl. Bu kavgayı uzaktan izleyen, seyreden ve elinde meşale tutan sinirli bir adam var. Seyretmekten Seyrani, seyretmek Seyrani, bu şekilde aklınızda tutacaksınız. Olayları uzaktan seyrediyor ama elindeki meşaleyle rüşvet yiyen kadıların cübbelerini yakmaya çalışıyor. Buradan neyi anlayacağız? Rüşvet yiyen kadıları eleştirmiştir. Hicivler yazmıştır. Seyretmekten Seyrani aklımıza gelecek. Hiciv, eleştiri, Kayseri develi deyince aklımıza Seyrani gelecek. Hemen arkada kar yağışı altında titreyen bir adam var. Lapa lapa kar yağıyor. Burası Erzurum'un soğuğu. Adam donmamak için divan edebiyatının ağır süslü kürklerini giymiş. Erzurumlu Emrah divan şiirinden etkilenme, medrese eğitimi olarak aklımıza gelecek. 20. yüzyılda ise önemli şairimiz Aşık Veysel Karani vardır. Panayır'ın çıkış kapısında gözleri görmeyen ama gönlüyle gören bir ozan elinde sazıyla upuzun, incecik bir yolda yürüyor. Gözleri kapalı, bastonlu, kara toprağa vurarak yürüyor. Yürüdüğü yol uzun ince bir yol. Aşık Veysel Karani'nin eserleri. Kara toprak, uzun ince bir yol. Aşık Veysel'i keşfeden kişi ise Ahmet Kutsi Tecer'dir. Bunu da unutmayalım. Şimdi hızlıca tekrar edersek, kör adamın oğlu Köroğlu'nu aklımıza getirecek. Bolu Dağı'nda kılıç sallıyor. Bu ise bize yiğitliği getirecek. Yanında sultan tacı takan derviş Pir Sultan. Dar ağacı ipi tutuyor. Bu da tasavvuf ve idamı aklımıza getirecek. Aşağıda Karaca seven çapkını oğlan vardı. Bu bize Karacaoğlan'ı hatırlatacak. Kızlara şiir okuyor, güzellemeler yazıyor. Güzelleme aklımıza gelecek. Nehirde kayıkçı var. Bu da kayıkçı Kul Mustafa'yı hatırlatacak. Genç Osman'ı taşıyordu kayığın üstünde. Genç Osman destanını yazmıştır. Asker Ömer yani Aşık Ömer'i hatırlatacaktı. Sırtında şiir dolu çuval taşıyordu. Üretkenlik, en çok şiir yazan şairdir. Dev adam dağları kaldırıp, burası Dadaloğlu'ydu hatırlarsınız, isyan ediyordu. Koçaklama türü Dadaloğlu. Olayları seyreden biri vardı. Seyretmekten Seyrani aklımıza gelecekti. Elindeki ateşle eleştiri yapıyordu. Hicivi aklımıza getirecek. Arkada Erzurum'un soğuğunda biri vardı. Kimdi bu? Erzurumlu Emrah. Divan kürklerini giyen biriydi bu. Aruz, divan etkisi deyince Erzurumlu Emrah aklımıza gelecek. Tam çıkışta Veysel vardı. Bu Aşık Veysel. Kara toprak üzerinde yürüyordu uzun ince bir yolda. Bu da Aşık Veysel Karani'nin uzun ince bir yol ve kara toprak eserlerini aklımıza getirecek.
Bu hikaye örgüsüyle isimlerin içinde kelimeleri kullanarak karakterlerin en belirgin özelliklerini kodlamış olduk. Umarım bu görsel hafıza tekniği ile konular aklınıza daha iyi yerleşmiştir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ezberleme, görselleştir. Unutma, hatırla.